AK Parti'den milletvekili adayı olmak istemişsiniz. Sonra sıranızı beğenmemişsiniz.
Salı akşamları Bir TV ekranlarında gündemi en çarpıcı boyutlarıyla masaya yatıran Söz Meclis'ten içeri son günlerin en çok tartışılan Esnaf Birliği seçimleri ve yaşanan değişimi de değerlendirdi. Gazeteci Fatih Yapar, iktidarın Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği seçimlerine doğrudan müdahale ettiğini belirterek Mihmandar'ın da AK Parti İzmir Milletvekili Atilla Kaya olduğunu açıkladı.
Seçim sürecine hem siyasi hem idari hem maddi hem manevi anlamda müdahale etmiş bir iktidar var. Bunun doğrudan mihmandarlığını, yöneticiliğini ve arka plan çalışmasını Atilla Kaya yaptığını zaten kendisi de kabul etti. Yani doğrudan evet biz müdahale ettik, şöyle yaptık, böyle yaptık demedi ama arka plan çalışmasında Atilla Kaya'nın çalışmaları var.
Ege'de Son Söz Genel Yayın Yönetmeni Fatih Yapar, Yalçın Ata'nın koltuğunu devraldığı önceki dönem Birlik Başkanı Zekeriya Mutlu'nun bu yenilgiyi hak ettiğini vurguladı.
Esnaf Odaları Birliği Başkanı, önceki başkan Zekeriya Mutlu'nun düştüğü durum hak ettiği bir durum. Geldiği nokta hak ettiği bir nokta. Geldiği muamele, gördüğü muamele hepsi aslında kendi yaptıklarından dolayı. Uzun yıllardır esnaf teşkilatı pasif. Siz pandemi süreci geçirmişsiniz. Esnaf kırılmış, kirasını ödeyememiş. Ne yardım yapmışsınız, ne yardımla ilgili çağrıda bulunmuşsunuz. İnanılmaz derecede intiharların olduğu, dükkanların kapatıldığı, iş yerlerinin ticaret sicil kayıtlarına göre yok edildiği yerlerde çıkıp bağırmamışsınız. Açıklama yapmamışsınız, eylem yapmamışsınız, fiili bir şey söylememişsiniz. İşiniz gücünüz kurdele kesmek, ondan sonra gidip törenlerde bulunmak, protokolden başka hiçbir şey yapmamışsınız.
Gazeteci Ümit Yaldız da AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'ın Esnaf Birliği yeni yönetimini ziyareti ve paylaştığı fotoğrafın manidar olduğuna dikkat çekti.
Hamza Dağ kaç yıldır İzmir'de siyaset yapıyor?
Evet.
Milletvekilliği yaptı. Şu an genel başkan yardımcısı. İlk defa Esnaf Odaları Birliği'nden bir fotoğraf paylaştığını gördüm. Belki daha önce paylaştı da ben görmedim, bilmiyorum ama yani birebir Hamza Dağ olarak ziyaret edip fotoğraf paylaşması önemli.
Gitmiştir mutlaka. Evet.
Mesaj orada var. Yani bir heyetle gitmiş olabilir ya da gitmiştir, fotoğraf çektirmemiştir. Bu başka bir şey. Ama diyor ki burası bizim artık.